Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Bugün güzel bir video izleyeceğiz. Daha sonrasında bu videonun çözümlemesini yapacağız. Yeni kelimeler öğreneceğiz, güzel kelimeler öğreneceğiz. Daha sonrasında da etkili dinleme yapacağız. Bu kelimeleri öğrenerek daha iyi anlayabileceğiz dinlediğimiz şeyi. Peki bu video ne? Bu video çok güzel aslında kanımca, e, günümüzde en önemli, e, unsurlardan bir tanesi çocuklarımıza ve sevdiklerimize zaman ayırmak. Çocuklarımıza ve sevdiklerimize ayırmadığımız zamanı aslında akıllı telefonlara ayırmak. Akıllı telefonlarda ne yapıyoruz? Ne kadarı, e, bizim için yararlı, ne kadarı toplum için yararlı? Bunları belki bir nebze olsun kendi öz eleştirimizi yapabileceğimiz, bunlar nezdinde kendi öz eleştirimizi yapabileceğimiz güzel bir video bence. Kısa ama etkili olduğunu düşünüyorum. Burada çok güzel kelimeler var ve, e, yeni bir şey başlatıyorum bu videoyla. Yarın, yani bu videoyu izleyeceksiniz. Yarın kelimelerin kartlarını yapacağım. Burada öğrendiğimiz yeni cümlelerle belki de tekrar etmiş olacağız kelimeleri. Ertesi gün yeni bir video, onun ertesi günü tekrar kartlar gelecek. Umarım başarabilirim. Etkili olacağını düşünüyorum. Şimdi isterseniz videoyla başlayalım.
Kinder, Eltern, das Smartphone. Eine spannende Beziehung. Das Smartphone ist in unserer Gesellschaft ja aus unserem Alltag kaum mehr wegzudenken. Es ist ein Werkzeug unserer Zeit und natürlich erleben Kinder, dass wir mit diesem Werkzeug hantieren und arbeiten, so wie sie uns natürlich auch mit anderen Dingen erleben, mit anderen Werkzeugen erleben. Also das Smartphone gehört in unsere Zeit und Gesellschaft hinein und ist für die Kinder damit auch ein sehr, sehr vertrautes Instrument. Wenn wir mit Kindern leben, ist es aber gleichzeitig wichtig, dass die Zeit, die wir mit ihnen verbringen, eine Zeit einer hohen Qualität ist. Also wenn Kinder mit uns sind, sei es beim Essen, sei es indem wir irgendwo gemütlich unterwegs sind, wenn sie uns etwas erzählen wollen, wenn wir sie in die Schule bringen, wenn wir sie vom Kinderhaus abholen. Es gibt so viele Momente, wo Kinder uns wiederentdecken oder mit uns zusammen sind.
Şimdi hemen hızlıca üzerinden geçelim. Kelimelere bakalım, kullanışlara bakalım. Daha sonrasında da etkili dinlememize geçeriz.
Eltern und das Smartphone. İşte ebeveynler ve smartphone diye Montessori A T diye bir kanalın yaptığı veya kuruluşun yaptığı bir video. Kinder, Eltern, das Smartphone. Eine spannende Beziehung. Eine spannende Beziehung. Bakın. Heyecan verici bir ilişki diyor. Das Smartphone ist in unserer Gesellschaft, ja aus unserem Alltag kaum mehr wegzudenken. Diyor ki das Smartphone ist kaum mehr wegzudenken. Yani cep telefonu diyor kaum wegzudenken. Yani artık bunu şeye wegdenken, yani dışarıda, hayatımızdan dışarıda düşünemeyiz diyor. Kaum yani çok az düşünebiliriz. Aslında hiç düşünemeyiz gibi bir şey. Kaum mehr yani nicht mehr mesela artık yok demek ya mesela. Nicht mehr artık yok yani hmm, bir şey yapıyorsunuz mesela, artık yapıyor musun onu? Nicht mehr artık yapmıyorum gibi. Burada da kaum mehr wegzudenken yani çok az düşünebiliriz. Yani düşünemeyiz diyor. In unserer Gesellschaft bizim toplumumuzda e, artık bizim toplumumuzdadır diyor. Das Smartphone ist in unserer Gesellschaft. Bizim toplumumuzdadır. Ya aus unserem Alltag bizim günlüğümüzden, günlük yaşantımızdan dışarı olmasını aus unserem Alltag kaum mehr wegzudenken. Düşünemeyiz, düşünülemez diyor. Devam edelim. Es ist ein Werkzeug, bir araçtır o diyor. Unserer Zeit und natürlich erleben Kinder, yani çocuklar tecrübe ederler, yaşarlar. Dass wir mit diesem Werkzeug hantieren und arbeiten. Yani hantieren elle çalışmak demek. Elle çalıştığımız ve çalıştığımızı bu aletle Werkzeug. Mesela Spielzeug ne demek? Oyuncak. Feuerzeug ne demek? Çakmak. Feuerzeug, Spielzeug, Werkzeug. Werkzeug de çalışma aracı gibi. Werk, e, çalışma. Ondan sonra diyor ki Es ist ein Werkzeug unserer Zeit. Bakın burada bir ne var? Genitiv var. Tamam mı? Diyor ki zamanımızın aracı. Aracı, şurası aracı, unserer Zeit, zamanımızın. Die Zeit olduğu için der olduğu genitivde. O bizim zamanımızın bir aracı ve tabii ki natürlich ve tabii ki natürlich erleben Kinder, çocuklar yaşıyorlar. Ki neyi yaşıyorlar? Bizim bu Werkzeug'la elle çalıştığımızı, arbeiten yaptığımızı, so wie sie uns natürlich auch mit anderen Dingen erleben. So wie sie. Yani diyor ki so wie gibi onlar Bizi natürlich auch mit anderen Dingen erleben. Yani bizi diğer şeylerle, diğer araçlarla, başka şeylerle çalıştığımızı nasıl gözlemliyorlarsa, nasıl erleben ediyorlarsa, nasıl yaşıyorlarsa smartphone'la yani cep telefonuyla yaptığımız şeyleri de onlar gözlemliyor, yaşıyor. İşte burada mit anderen Werkzeugen erleben yani sowie mit anderen Werkzeugen erleben. Bizi nasıl diğer araçlarla kıyaslıyorlarsa, görüyorlarsa, gözlemliyorlarsa smartphone'la da gözlemliyorlar diyor. Devam. Evet. Also das Smartphone gehört in unsere Zeit und Gesellschaft hinein. Hineingehören yani ait olmak. Ne diyor? Smartphone in unsere Zeit yani bizim zamanımıza aittir ve Gesellschaft yani sosyal Leben bizim toplumumuza ve e, sosyal yaşantımıza diyor aittir. Und ist für die Kinder damit auch ein sehr vertrautes Instrument. Diyor ki ist yani şu da smartphone'un isti bu. Ve diyor o çocuklar için damit bu yüzden buradaki da ne? Şu gehören olması. Yani bizim zamanımıza ve toplumumuza şu anki yaşamımıza ait olmasıyla çocuklar için o ist nedir? Ein sehr vertrautes Instrument. Vertrauen güvenmek demek. Vertrautes Instrument da Instrument diye okunuyor. Instrument da ne demek? Bir böyle güvenilir ve tanıdık, bilindik bir enstrümandır. Yani artık çocukların e, smartphone'u, onlar işte te- cep telefonuyla doğuyorlar. Yani artık onlar için vazgeçilmez, güvenilir, e, bilindik bir, bilindik bir araç diyebiliriz aslında. Enstrüman. Evet. Wenn wir mit Kindern leben, ist es aber gleichzeitig wichtig. Biz çocuklarla yaşıyorsak diyor, e, aynı zamanda önemlidir diyor. Ney? Dass die Zeit, die wir mit ihnen verbringen. Onlarla geçirdiğimiz zaman. Zeit, die ki o Zeit wir mit ihnen verbringen. Onlarla geçirdiğimiz zaman da önemlidir. Eine Zeit einer hohen Qualität. Bakın burada da genitif var aslında. Eine Zeit bir zaman, nasıl bir zaman? Einer hohen Qualität. Yani bir yüksek kaliteli kalitenin zamanı. Şöyle genitif. Yani bir tarafı genitifin einer hohen Qualität, bir tarafı eine Zeit. Yüksek bir kaliteli zamanın, yüksek bir kalitenin zamanı diyor. Bu şekilde kullanmış. Bakın e, önemli. Böyle şeyleri okudukça artık Almanca düşünmeye başlayacağız. Devam edelim.
Also, wenn Kinder mit uns sind, sei es beim Essen, mesela diyor ki bizimle beraberlerse ki çocuklar diyor. Mesela yemekte olabilir. Ne yemekte olsun. Ondan sonra herhangi bir yerde irgendwo rahatça yoldayken olsun. Okey? Mesela herhangi bir yer, mesela yemekte olsun güzel. Yemekte olsun çünkü yemek bir isim, bir şey, masada olsun, işte arabada olsun. Sei es beim Auto diyebilirsiniz. Ama bir cümle içinde mesela bir yere giderken yolda olsun. Bakın bir yere giderken yolda olsun derken burada nasıl kullanmış? Sei es demiş, in dem, ondan sonra cümleyi kurmuş. Mesela e, okulda olsun, sei es bei der Schule deriz. Ama mesela okulda ders işlerken olsun, okulda ders yaparken olsun dediğimizde sei es indem wir unterrichten gibi. Mesela Almanca öğrenirken ikinci fiil geliyor ya olsun. Yani bir fiilli bir şey var ya burada hani ya aslında fiil falan deyip de grameri karıştırmak istemiyorum ama bir şey yapıyoruz ya. Bir şey yapılıyor. O yüzden orada indem geliyor. Bakın. Sei es indem wir Deutsch lernen. Mesela Deutsch öğrenirken olsun gibi. Devam. Wenn sie uns etwas erzählen wollen, bize, uns bir şeyler anlatmak, etwas anlatmak istediklerinde, wenn wir sie in die Schule bringen, biz onları okula götürdüğümüzde, in die Schule. Wenn wir sie vom Kinderhaus abholen, onları Kinderhaus işte okuldan aldığımızda, es gibt so viele Momente, birçok an vardır diyor ki o anda, bakın yukarıdaki in dem gibi aslında bu wo'da. Güzel. Wo. Ki orada demek. Yani nerede ki orada gibi çevirebiliriz. Nerede ki orada gibi ama çevirmeyin. Yani e, bir Situation, bir durum olduğunda wo koyuyor oraya. Diyor ki es gibt so viele Momente, wo Kinder uns wieder entdecken oder mit uns zusammen sind. Yani birçok an vardır. Hangi anlar onlar? Ki onlar wo çocukların bizi tekrar keşfettikleri, entdecken, keşfetmek ya da bizimle beraber oldukları birçok zaman vardır diyor. Güzel. Bunu yazın. Wo. Wo'yu anlamak için bunu yazın. Buradaki wo'yu ve yukarıdaki in dem'i de yazın. Sei es in dem'i de yazın. Ve sei es beim Essen. Bu sayfayı komple bence e, bir kenara yazın, not edin.
Kinder, Eltern, das Smartphone. Eine spannende Beziehung. Das Smartphone ist in unserer Gesellschaft ja aus unserem Alltag kaum mehr wegzudenken. Es ist ein Werkzeug unserer Zeit und natürlich erleben Kinder, dass wir mit diesem Werkzeug hantieren und arbeiten, so wie sie uns natürlich auch mit anderen Dingen erleben, mit anderen Werkzeugen erleben. Also das Smartphone gehört in unsere Zeit und Gesellschaft hinein und ist für die Kinder damit auch ein sehr, sehr vertrautes Instrument. Wenn wir mit Kindern leben, ist es aber gleichzeitig wichtig, dass die Zeit, die wir mit ihnen verbringen, eine Zeit einer hohen Qualität ist. Also wenn Kinder mit uns sind, sei es beim Essen, sei es indem wir irgendwo gemütlich unterwegs sind, wenn sie uns etwas erzählen wollen, wenn wir sie in die Schule bringen, wenn wir sie vom Kinderhaus abholen. Es gibt so viele Momente, wo Kinder uns wiederentdecken oder mit uns zusammen sind.